Allah'ım, Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim.
Kanamayı durdurmalıyız.
Durduralım, nasıl durduralım?
Yarayı dağlayacağım. Zarife, geç şöyle. Namık gel. Kollarından bacaklarından sıkıca tutun. Sıkı sıkı.
Sen bilirsin ya Rabbim.
Buraya kadar Dimitri! Orası uçurum!
Buraya kadar Dimitri.
Ölmüştür kumandanım. Mümkün değil sağ kalamaz. Parça parça olmuştur.
Öyleyse dönüyoruz.
Baş üstüne.
Hadi.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Bundan sonra yapabileceğimiz başka bir şey yok Fatma Hanım.
Bu artık ölmez değil mi?
Yarası ağır. Kurşunu çıkardık, kanamayı durdurduk ama iç kanaması olursa o zaman ölür.
O vakit ölür mü?
Geceyi çıkarırsa
O vakit kurtulur mu?
bilmiyorum.
Hey Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen bilirsin ne yapasın. Hay Allah.
Hadi. Yardım edin de sedire taşıyalım.
Yaver Kaymakam. Komutan. Siz iyi misiniz?
Ben iyiyim. Ramiz amca.
Ha, amcasını kaymakam bak kim geliyor bak. Süleyman'ım geliyor, benim asker arkadaşım geliyor. Süleyman, Süleyman. Merhaba. Nasılsın, iyi misin Süleyman? Hiç değişmemişsin. Nasıl buralar? Havası, suyu nasıl?
Göğsündeki lefa onu korumuş ama omuzunda ağır bir yara var.
O levhayı zorla koydurdu kaymakam bey. Kendini tepede gösterecekti. Biz pusuda bekleyecektik. O da çeteyi tepeye, köyün dışına doğru çekecekti. Yaklaşmamalıydı. Öyle konuşmuştuk.
Benim ellerimde olmam planı bozdu komutan. Ramiz amca. Ramiz amca kendini feda etti.
Kurtarabilecek miyiz?
Selamünaleyküm. Aa dedem. Dedeciğim. Sen hangi dedemsin? Büyük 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 dedem hangisi? Ha pehlivan oğlan. Öyle mi? Dedeciğim benim. Ver. Ver. Ver bana elini öpeyim senin ver. Ver dedem benim. Dedem benim dedem. Amcası kaymakam. Ha.
Ne yapıyor? Ne söylüyor böyle?
Bilmiyorum. Ölmüşleri de konuşuyor.
Uğur'e. Uğur'cığım güzel Uğur'e. Uğur'e. Sana söyleyeyim. Uğur'cığım gel. Gel Uğur'cığım. Bak isteyip sana bir şey sorayım. Biz Mustafa'yı arayız burada. Pürsüçanlı Mustafa. Tıbbiyeli Mustafa. Namı diğer Namık. Buralara geldi mi Namık? Ha? Gelmedi. Gelmemiş.
Ramiz amca. Bir askeri önden yolladım komutan. Bir hekim bulup Pürsiçan'ı hükümet konağına getirecek.
Acele edelim o zaman. Hadi toparlanın. Kasabaya dönüyoruz. Hadi taşıyalım.
Ana.
Ne?
Babam daha gelmedi.
Sahi Ramiz amca nerede?
Ben camiye gideyim dedi. Ben de dedim git. O da gitti.
Aman Mori Fatma, nerede var bu vakit cami?
He, öyle, öyle.
Ana.
He.
Ben giden babama bakam.
Ben de giderim.
Haydi gidin o vakit.